Merhaba arkadaşlar. Bugün çatal ile ponpon yapımını göstereceğim. Evet. Bir adet çatalımızı alıyoruz ve şu şekilde şuradan tutuyoruz. Sarmaya başlıyoruz. Pomponu düğme olarak ya da daha ufak vazolarda süs olarak kullanmak istediğimizde, elimizde ponpon aparatımız yoksa çatalla minik pomponlar oluşturabiliriz. Ben bolca sarıyorum ve şu kadar bağlama ipi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde sardıktan sonra ipi şu aradan geçiriyoruz. Tam orta kısmından. Orta kısmından geçiriyoruz. Şu şekilde yaptıktan sonra parmağımızı oraya bastırarak ikinci düğümü atıyoruz. Evet. Ben tekrar aradan geçiriyorum daha sağlam olması için. Bir adet de arkadan düğüm atıyorum. Daha sonra çıkarıyorum. Ve bu yan kısımlardan kesiyorum. Evet. Daha sonra şu şekilde hem tüylerini atıyoruz ve fazlalık kısımlarını kesiyorum. Evet, tıraşlama işlemini yaptıktan sonra pomponumuz hazır. Minik pomponları çatalla da yapabiliriz.